Milli gurur, milli bayrağımız. <laughs> Ta ki. Ama just Alavale Yani de. ya çok saçma. Geçen sene Şükrü Sarıçoğlu vardı o, o oyunda. Bu sene kaldırdılar. Allah Allah. Herhalde lisans, Allah. Işte lisanslı Allah. öyle şeyler oluyor da. Geçen seneki ne güzel oyunda vardı ya. Çok hoşumuza gidiyordu. Gururluyduk bir Türk stadı var. Bu senede kaldırdılar Ramsat'i. Bu milli takım nasıl oynuyor bakalım. Vurur musun? Ma vurdu valla. Hakan Çalhanoğlu var ya. Evet kanattan bir bindirme orta gol mü? Burak ne yaptın sen? Bu vatana ihanettir ha. FETÖ'cü müsün sen? Atmıyor golü ya. Ee, orası şey gibi yol geçen anı olmuş orası. Yok artık. Yok artık. Burak ne yapıyorsun Sen yerlerde sürünüyorsun bugün. Aslanım be. Bak güzel. Oh. Artık attığım gollerde sevinirsin yani. Türkiye gol atıyor. Evet. Ya sevinmen lazım. Eğer vatan haini değilsen yani Kim o? E zaten kaleciye gelmiş o set vermenin anlamı yok ya yani oyunun yapay zekası biraz şey ya kimse yok Ona mı attık ya? Ah be. Ne oldu lan? Karıştı. yanakem yani hakem zenci, orta hakem zenci inşallah bunlar da milli takımıza ırkçılık yapmaz yani. Koş koş. Aslanım be yazıcı. Ya. Evet, yani bırak yılmaz mı? Bırak yılmaz. Atsın diye. Sonunda attı zaten. Atsın. Çok teşekkür ederim. Çıksın diye bıraktım çıkmadı ya. Faal. Faali ben yapmıştım. Vermedi. Helal olsun. Saha karıştı. iyice karıştı. Lan gidiyorum. aa ırkçı şeyci hakem. Lan gole gidiyordum. Niye bitirdin? vallahi ne güzel topu almıştım. Bak işte böyle ülkemizin önünü tıkıyorlar bunlar. Dış, dış mihraklar. FETÖ hakim belli oldu. Baba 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 şu adamın bağırdı resmen ya. Adam acıdı acıdı. Her tarafı acıdı adamın. Allah Allah. Yani de Allah Allah. Yani bu bu kötü hakemin bu golü de vermemesi lazım. Nasıl verdi hayret. öyle artistik yapmayacaksın. Artistik yapmayacaksın. Ah, fazla. Ben de fazla vası tuttum burada. Var mı o site acaba? yorum yok. Adam didindi didindi orada resmen golü aldı yani. Yok canım ya hafif bir dokundum ya. Yani bak adam biçmişim biraz fazla bir şey yok. faal. Vermedi. Aferin hakim. Offside. Koş. Dur, dur, dur. <laughs> Şöyle bak. Barajı kaldırıyor. <laughs> 5 saniye vurman lazım. Belanda. belanda öyle. Vurmaz belanda. Dur ben sana öğreteyim. Allah. Ya şimdi millet takımı olmasa yenerdin sen beni şimdi. Millet takımı yenilmesin diye şey yaptın tabi. Tabi. Ha. Hatta bir tane de gol yiyeyim. Yok yok. O kadar da değil ya. Üç tane attık yeter ya. Ş -ş -ş Şurada bir faal yapsan ya. Yapamadım. Bir de filikten atsaydım. Yalnız 39, 49, 59. Bu ne biçim dakikalar? Evet. Vallahi böyle olmuş. Alt F4 yaptı.